Selam YouTube ailesi. Bugün Raft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Birinci bölümden de bildiğiniz gibi
Gitme lan. Aldım. Hadi yere düştü malzemeler.
çok güzel bir gelişme kat ettik.
Tuh.
Bugün ikinci bölümde karşınızda olacağız. Yine ilerlemeyi düşünüyoruz. Adaya gelmişiz. Büyük ada.
Evet.
Buradan ne odun çıkartırız var ya. Üf. Toplama zımbırtısı yaptık biliyorsunuz. Zaten birinci bölümü izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Güzel bir gelişme kat ettik.
Neyle?
Bilmiyorum işte.
Üstün boş git de ölme.
At dalgayı.
Sen bir keşif yap istiyorsan.
Şunu şöyle ben bırakayım. Domuzlar çok hızlı koşuyor mu bu arada ya? Biz dayılanıyoruz böyle ama.
Sen profsun, sen kralsın.
Aha. Bu ne lan? Satılık. Ne var hocam burada? Basit balık yemi.
Aynen ama çöp parçası lazım.
Çöp parçasıyla. Oo. Gardırop, pusula. Aa, bir pusulaya ihtiyacımız var ha. Dört tane ticaret coin istiyor. Burada satabileceğimiz şeyler de var. Hmm. Abi en sevdiğim şey karpuz. Az siktir. Ananı avradını. Please.
Tehlikeye saldırıyorlar.
Please. Ananı avradını.
Pardon şu an
Oğlum domuza denk geldim. Bu domuz kafayı yemiş. Hayvan gibi koşuyor. Gel lan hadi gel. Hadi gel. Ne kodumunu. Tutar seni de çekerim.
şunları eriteyim de metal yapayım birkaç tane.
Oğlum oraya gitsek o var. Oraya gitsek o var. Allah kahretsin. Hı? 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 Oh. Gel lan. Gel lan. He? Hı? Hı? Bug'ını buldum gibi ama emin de değilim. Vuramıyorum da ara ara.
Gelsen oğlum. Oh.
Erkek ya.
Ulan baya baya vuruyor bu. Kaç kaç kaç, bu bizi yiyecek. Domuz fazla hızlı ya. Nereye gittiğini bile görmedim şimdi. Saftirik saftirik geziyor zaman koyayım. Bu ne lan? Neredesin lan ibne? Aa. Aa, ne oldu lan? Ne oldu? Öldün mü? Aa, kıyamam. Oh, deri meri geldi. Oh. Bu ne? Bir ödül tahtasında iyi görünür. Aa, güzel, tamam. Öldürdüğümüz hayvanlar. Bir avcı oldum ben. Aa, burası tehlikeli. Neredeymiş o balık? Aa, ben o balığı gördüm zaten ya.
Nerede gördüm? Ben bunu öldürdüm.
Yok, daha yeni gördüm yani, onu demek istedim. Aldım.
Bunu okla uzaktan. Heh, tamam gel. Şu suyun altında yer var.
Oradaki yerdeki aldım. Aldım aldım aldım.
Tamam. O zaman buradan gidebiliriz. E, burada bir yerde olması lazım. Yukarı çıktın mı iyicene?
Çıktım da bir bok yok ya.
Yani mağara gibi bir şey olması lazım. Gel bir tapınalım şöyle.
Oraya da girdim.
Mağarada şey olacak.
Hiçbir şey yoktu orada.
Ne?
Direkt denize açılıyor.
Bir yerde kanka kürekle şey alacağız. Dur bekle. Hem iki dakika alayım. Bir yapabiliyor muydum? Yani gel, nerede mağara?
Burada. Şuradan gel. Buradan geç. Buradan geç. Ha burası.
Aa, kürekle bunu almamız lazım. Senin dediğin burası o zaman. Bu da kürekle.
Neredesin sen?
Mağaradan aşağı gitme. Yukarıdan gel. Bak buradan. Heh, aynen. Bak Cem burada da var. Burada da var, gel.
Gel al, yerde düşüyor.
Yatalım, sabah olsun öyle gidelim. Ne diyorsun?
Tamam.
Günay Bird. Kaldırıyorum. Ka- kaldıramıyorum.
Ben kaldırdım.
Bu ne lan?
Şeyden çıktı. Oltayla balık tutarken.
<laughs> Bana koy. Baget istersen baget al. Oo.
Bu tamam. Kanka o şeyi bana atsana. Balıktan çıkan şeyi.
Neymiş o? Olmaz öyle şey yok kardeşim. Öyle bir şey yok. Nerede o? Al bakalım.
Kafasını niye veriyorum ben kafasını ne yapayım?
Bunları da vereyim. Başka bir şey çıkmadı ki balıktan.
Hayır ya bunun balığın şeyi çıkması lazım kanka ya.
Bu çıktı sadece.
Özü.
Onları attım zaten sana. Şeyi falan çıktı ya. Ivır zıvır. Yavaş gidiyoruz kardeşim. Böyle olmaz. Aç şunu. Heh. Daha hızlı, daha hızlı. Ben şuraya yemekleri bırakayım.
Çilden cam mı yapıyor diyor.
Bunu da yapacağım bir ara. Ha sen şunu diyorsun. Bu mu?
Bu.
Explosive good.
Bakın. Biz ne diyor? Bak şimdi bak. Sonunda öğrendik.
Anteni manteni yapabiliyoruz arkadaşlar.
Şimdi ikinci bölümde ne yaptık? İyi, çapa da gelmiş de menteşeyle metal külçe çok lazım bize. Arkadaşlar ikinci bölümde gördüğünüz gibi birçok craft'ı açtık.
Evet.
Bunun daha üstü var mı şu anda? Daha öğrenecek şey var değil mi?
Var kanka, deri var mı sende?
Var var.
Bana salsana deriyi.
Bir dakika, şuraya koymuştum.
Çünkü deriden sonra kendimize çanta yapacağız. Bir set daha e, şey olacak. Adını sen söyle. Ama çanta derimiz yeterli değil gibi duruyor. Oyun hastası bir.
Öyleyse şunu sallıyorum ve kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Değerli yorumlarınız bizim için önemli. Her like Mertcan'a bir tokat olsun. Bu bölümde
Hayır. Bir tane karpuz.
bu bölümde her like Mertcan'a bir karpuz hediye olsun arkadaşlar. Al kardeşim, şimdiden beş like'ı veriyorum.
Allah razı olsun arkadaşlar sizden.
Şimdiden beş like'ı verdim sana kardeşim.
Oh my god. Yeminime Kur'an mükemmeldir ha.
Diyorum ve kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ciao.